Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 138. bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Koordinat düzleminde verilen 5'e 0 merkezli çember yayı OABC karesini D ve F noktalarında ve Y eksenini E noktasında kesmektedir. E noktasından çizilen teğet doğrusu AB kenarını G ve BC kenarını H noktasında kesecektir. AE eşittir CD eşittir 2 birim ise çevre BGH nedir diye soruyor. Yani teğeti çizdikten sonra oluşacak BGH üçgeninin çevresi bize sorulmuş. Bir kere burada 5 merkezli bir çember yayı verildiğine göre şuradaki mesafe gördüğünüz gibi yarıçaptır. Aynı şekilde ben bu merkezde örneğin şu E noktasını birleştirirsem bu da gördüğünüz gibi şu uzunlukta yarıçap olmuş oluyor. Buradaki mesafe gördüğünüz gibi merkezden dolayı 5 birim olduğuna göre şu uzunluğa da ben örneğin x dersem yarıçap gördüğünüz gibi x artı 5 olmuş oldu. Burası da yarıçap olduğu için burası da gördüğünüz gibi x artı 5 olmuş oluyor. Buradaki şekilde bir kare olduğuna göre burası x artı 2 ise bir kenarı, şu uzunluğumuz AO uzunluğu da x artı 2 olmuş oluyor. Burada oluşan dik üçgene bakarsanız ben burada Pisagor yaparsam x'i bulabilirim. Zaten kenarlara bakarsanız bir kenarı dik kenarı 5 olan bir tane özel üçgen var. 5, 12, 13 üçgeni örneğin. Bunu denersiniz. Olmazsa Pisagor yapacağız. Gördüğünüz gibi burası 5 birim. Burası x artı 4. Burası onun bir fazlası olduğuna göre 5, 12, 13 üçgenini aslında sağlamış oluyor. O zaman buranın 12 olması için x'e gördüğünüz gibi burası 2 ise buranın 10 olması için x'e 8 vermemiz gerekiyormuş. Dolayısıyla buraya 8 verdiğimizde şu uzunluğumuz gördüğünüz gibi 10 oldu. Yani karenin kenarı toplamda 10. Burası da 8 verdiğimizde x'e 8 artı 5'ten yarıçap 13 olmuş oluyor. Şimdi bunları bulduktan sonra E noktasından T çizeceğiz. E noktasından T çizelim. Yaklaşık olarak şöyle gelmiş olsun. Bu teğet doğrusu böyle devam ediyor. E noktasından geçiyor. Şöyle bir teğet doğrusunu buraya çizmiş olduk. Bu teğet doğrusunun demiş ve burada ne demiş? AB kenarını kestiği noktaya G demiş. BC kenarını kestiği noktaya da gördüğünüz gibi H noktası demiş. Şimdi buradan sonra ben burada harflendirmeler yapacağım. Gördüğünüz gibi buradaki dik üçgen ile şuradaki şekil dik üçgen ve merkezden teğete gelen doğru dik geleceğine göre buranın tamamı diktir gördüğünüz gibi. Yani şu şekilde gösterirsek burası da diktir. Bundan sonra bir harflendirme yaparsak örneğin ben şuradaki açıya alfa dersem alfa 90 gördüğünüz gibi şu dar açı beta olmuş olsun. Şuraya alfa kalır. Alfa 90 ise gördüğünüz gibi şu açı da beta olmuş oluyor. Ters açılardan bu da beta. Beta 90 ise gördüğünüz gibi yine burası alfa olmuş oluyor. Şimdi bunları yazdıktan sonra gördüğünüz gibi buradaki dik üçgen, buradaki dik üçgen ve buradaki dik üçgen aslında birbiriyle benzer olmuş oldu. Ve burada gördüğünüz gibi beta'nın karşısı 5'in katı, alfanın karşısı 12'nin katı olduğuna göre diğer üçgenlerde de bu şekilde olması gerekiyor. Yani şu üçgende örneğin bakarsanız burası gördüğünüz gibi 5'in katına denk gelmiş oluyor. Aynı şekilde şu uzunluğumuz da 4'ün katı, pardon 5, 12, 13 üçgen olduğu için şu dik kenarımızda 12'nin katı. Aynı şekilde bu hipotenüsümüz de 13'ün katı olmuş oluyor.
Yine benzer şekilde bize bu üçgenin çevresi sorulduğuna göre burada da beta'nın karşısı gördüğünüz gibi 5'in katı olacaktı. Dolayısıyla buraya da başka bir sembol verirsek, örneğin burada beta'nın karşısına ben burada 5m dersem alfanın karşısı gördüğünüz gibi 12m olur. Hipotenüs de gördüğünüz gibi 13m olur. Biz burada m'i bulursak buradaki üçgenin çevresini zaten bulmuş olacağız. Dolayısıyla ben burada önce k'yı bulmaya çalışacağım şuradaki üçgenden. Çünkü buradaki üçgende gördüğünüz gibi AE uzunluğu 2 verilmiş. AE uzunluğu da 5K olduğuna göre 5K eşittir 2 ise K buradan gördüğünüz gibi 2 bölü 5. Yani genişletirseniz bunu 4 bölü 10 olur. Yani 0,4 olmuş oluyor. K burada 0,4 olduğuna göre bunu 12 ile çarparsanız 12 çarpı 0,4'ten gördüğünüz gibi 12 ile çarptığınızda 4 çarpı 12 48 virgül olduğu için 4,8 birim olmuş oluyor. Yani şu uzunluğumuz 4,8'e denk gelmiş oldu. Devam edersek buradan buranın tamamı zaten karenin kenarı 10'du. O zaman 10'dan 4,8'i çıkarırsanız burada 12m dediğimiz ifadede 5,2'ye denk gelmiş oluyor. Yani buranın tamamı 10 olduğu için geriye 5,2 kaldı. O 5,2 de soruya göre 12m'e denk geliyor. Onu da alt tarafa yazarsam gördüğünüz gibi 12m dediğimiz ifade burada 5,2'ymiş. Bu bir kenarda zaten dursun. Soruda bize çevreyi sorduğuna göre önce bir çevreyi bir toplayalım. Buradan m'i zaten bulabiliriz. Buradan sonra çevreyi yazıyorum ben. Çevre BGH diyorum. BGH üçgeninin çevresini topladığınızda 5, 12, 13 değerlerini toplarsanız orada 30M geliyor. Gördüğünüz gibi 30M. Buradan m'i bulup yerine yazacağız artık. Buradan m'i çekerseniz gördüğünüz gibi burası 5,2 bölü 12 olmuş oluyor. Onu da yan tarafta yazıyorum artık. 30 çarpı gördüğünüz gibi 30 çarpı 5,2 bölü 12 olmuş oluyor. Zaten şu sıfırla mesela virgülü götürürseniz ve 3'ü de sadeleştirdiğinizde buraya 3'e böldüğünüzde 10 kalıyor. Buraya 3'e böldüğünüzde örneğin 4 kalıyor. 5,2 ile de 10'u çarparsanız 52 kalır zaten. 52'yi de 4'e bölerseniz sonuç gördüğünüz gibi çevre 13 birime denk gelmiş oluyor. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.